YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok beğenerek yaptığım yumuşacık, sünger gibi harika bir ağlayan pasta yapalım. Pastamızın yapılışına geçelim. Pastamız için 4 adet yumurta çırpma kabıma alıyorum. Üzerine 1 su bardağı şeker ilave edip güzelce çırpalım. Bu aşama çok önemli arkadaşlar. Yaklaşık 7-8 dakika mutlaka çırpalım. Ne kadar güzel çırparsanız kekiniz o kadar güzel kabaracaktır. Gördüğünüz gibi krema kıvamına geldi. Çok güzel kabardı. Şimdi diğer malzemeleri ilave edelim. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt ilave edip tekrar çırpalım. Daha sonra katı malzemelerimizi ilave edelim. 3 yemek kaşığı dolusu kakao, 1 paket vanilya, 2 paket kabartma tozu, 1,5 su bardağı unumuzu ilave edip kekimizi çırpmaya devam edelim. Kekimizin harcını düşük ayarda çırpmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı. Kekimizin harcı çok katı olmayacak. Akışkan bir hamur olması gerekiyor gördüğünüz gibi. Katı yağla yağladığımız borcamıma kek harcımı döküyorum. Kullandığım ölçüler büyük borcama göre arkadaşlar. Tam ölçü. Bir kaşık yardımıyla kekimizi düzeltelim. Eşit bir şekilde kabarması için. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 35 dakika pişirelim. Kekimiz pişerken biz krem şantisini hazırlayalım. 1,5 su bardağı süt, 2 paket krem şanti ilave edip güzelce çırpalım. Krem şantimizi hazırladıktan sonra dolapta dinlendirelim.
Kekimiz pişti arkadaşlar. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra üzerine kürdanla delikler açalım. 2 su bardağı sütümüzü dökelim. Sütümüzün soğuk olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Her tarafına eşit bir şekilde sütümüzü dökelim. Daha sonra dinlenmeye bırakalım. Kekimiz iyice soğudu. Hazırlamış olduğumuz krem şantiyi üzerine ilave edelim. Bir spatula yardımıyla güzelce düzeltelim. Hazırlamış olduğum çikolata sosunu döküyorum. Çikolata sosunun soğuk olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Ilık olursa krem şanti eriyebilir. Şöyle etrafını güzelce düzeltelim. Ayırmış olduğum 2 yemek kaşığı krem şanti ile üzerine süslüyorum. Bir poşet yardımıyla üzerine sıkıyorum. Daha sonra bir kürdan yardımıyla üzerine çizikler atalım. Her çizik attığımızda kürdanımızı mutlaka silelim arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü oluştu. Yaklaşık 3-4 saat kekimizi dinlendirdikten sonra dilimleyebiliriz. Çok güzel bir pasta. Çok beğenerek yaptığım bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu izlediyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.